Hepinize merhaba. Aa başladı lan.
Başlatmış mı? Selam baby.
Başladı.
Önceki videoda çok çıkarmışsın beni yani, çok teşekkür ederim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Baki Motovlog'a hoş geldiniz. Bugün gezeceğiz değil mi?
Baki yağmur yağmayacak diyor.
Nereye gezeceğiz?
Aslında
Bugün Yazıköy'de gezeceğiz.
yağmur damlacıkları seni.
Sıçralayım mı ki? Baki yağmur yağacak bak.
Abi dönek o zaman.
Nereye dönek?
Ya bunca şey ben ne yapayım?
Tamam ver hadi gidelim, bir şey olmaz ya, ver.
Ya küfür etme. Gidiyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenin. Bak beğenmeyen yorumları okuyorum bu arada.
Oğlum bak bu çocuk her benim küfür ettiğimde sansürlemeye uğraşıyor lan videoyu.
Küfür etmeyin arkadaşlar, günah. Öbür dünyada çıkar acısı.
İş.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine her zamanki gibi Enes, ben, Melik beraberiz ama Melik'in bugün motoru yok. Melik bugün artçı bir şekilde arkadan Enes'in arkasından gidiyor arkadaşlar. Peki bugün nereye gidiyoruz? Önceden her zaman Karabük Safranbolu yapardık. Artık rotamız değişti. Safranbolu Yazıköy yapıyoruz. Hava biraz serin bugün ya. Artık kış ayı da geldi. Yeni mont falan aldım böyle soğumamak için. Soğumamak için. Aynen soğumamak için. <laughs> Tövbe tövbe. Soğumamak için ne lan? Üşümemek için yeni mont aldım. Çok soğuklarda yine üşüyorum yani. Böyle kat kat giyinmeye falan çalışıyorum. Melik bir hareketler falan yapıyor. Yani havalar soğuduğu için bir tık motor az sürüyorum. Ama kışın başladım yeniden video çekmeye. Malum biliyorsunuz videolara biraz anam anam ara vermiştik. Anam anam tiplere bak, tiplere bak, bak bak nelere tırmanıyor, bak bak. Tiplere bak Allah'ım ya Rabbim. Ha gitsene, arkada araba var. Oo ne güzel <laughs> tezek koktu. Bak orada bir köpek var.
Bu kadar. Bu bir cevap değil ki.
Şu an bardak arıyoruz. İçecekler için bardağımız yok. Bakalım ufak bir tane şey buluruz ya. Buradan Şok BİM A101 size sesleniyorum ya. Ya abi her şeyi yapıyorsunuz, şu bardakları toplu satmayın ya. Abi alıyoruz 20 tane. Hiç oluyor, israf oluyor ya. Kapitalizm düzeni işte, ne beklersin ki?
Ya ne alaka, ne alaka?
Ha işte tekli tekli satın ki biz de rahat rahat alışverişimizi yapalım yani. Kaç kişiysek ona göre alışveriş yapalım. Taşçı market.
Oğlum bu ne ya?
<laughs> Evet. Bir iki lira var.
Çıkarım paraları. Ya yeter, bir şey de düşürme artık, düşürme.
Buyur kardeş.
Oğlum arkadaşlar.
Hı. Ne diyeceğim bakalım? Evet, alkış. Geçebilirim ki la. Şöyle biraz yatırayım.
Abi durunca yanıyorum. Motorla giderken üşüyorum ya. Öyle bir hava var. Bugün yağmur yağmaz.
Yamaz mı?
Yağmaz. Evet, çok tatlısın. Kardeşim bonesiz neden başörtü takıyorsun sen? <laughs> Çok tatlısın lan. <laughs> Vallahi.
Bone siz Enes.
10 sene önce burada yaşıyordum. Buralar böyle değildi.
Sonra kanka babası parayı buldu.
<laughs> Hani şu var ya şöyle, ben sizin yaşınızda şöyleydim falan.
Sen çıkar cebindeki telefonu çıkarsın. Çıkar.
Falan.
Ben bu camiye teravih kılmaya geliyordum 14 sene önce.
İş. Ne konuştunuz lan? Gizli bir şey söyledi bak o. Bir de sustu ya. Abi işte tüccar budur ya. Tüccar bu demek ya. Görüyor musun abi? Cana yakınlık, böyle bir daha gel isteği. Çok bir A101'e gidiyorsun. Hoş geldiniz. Kolay gelsin diyorsun. Adam suratına bakıyor.
İki tane soda alabilir miyim? Teşekkürler. Hayırlı işler. Hayırlı işler dedim.
Ya bari bir sağ ol de, teşekkür ederim de, Allah razı olsun de. Değil mi yani? Ama bu adam dedi hadi hayırlı işler falan işte, dikkatli gidin. Ya böyle bir sohbet muhabbet var, anlıyor musun? Ya tüccar budur abi. Sen sadece paraya bakmayacaksın. O insanın sana tekrardan geri gelmesini sağlayacaksın. Öyle iki çubuk aldım, iki kola aldım, bitti gitti. Öyle olmaması lazım. Onlara yine gelmek zorundayız. Sığlı marketlerden bahsediyorum. Ama bu adam yani öyle çok gelmediğimiz halde bile ya bir cana yakınlık var, bir sohbet muhabbet var. Sanki birkaç senedir tanışıyormuşuz gibi. Ne bakıyorsun? Oğlum burası neresi? Oo, güzel yollar var he. Of, manzaraya bak. Allah'ım ya Rabbim. Ben normalde bu kadar manzara sevmiyorum arkadaşlar. Siz dikkatinizi çekin diye söylüyorum. Harbi diyorum bak, cidden manzara sevmiyorum yani. Hani böyle aa manzara var şuraya oturup bir fotoğraf çekilelim falan. Evet var. Ama aa manzara var şuraya oturalım da bir şey iki kolayı çek falan. Piknik yapalım tarzı bir düşüncem hiç olmaz benim. Yani manzarayı görünce şöyle hani fotoğraf çekmem lazım. Ben fotoğraf çekmezsem ölürüm kafasında olan insanlar var ya. Yani öyle kafasında bir insan hiç değilim.
Deli mi?
Fotoğraf çekeriz. Güzel. Çekilmeyiz. Sıkıntı yok. Of, yolu yapmışlar be. Of, yola bak, yola bak. İş. Şunlara bir saplayayım ben. Saplar geçerim. <laughs> Enes videoyu izleyince diyecek ki oğlum ben de artçı vardı, artçı. Şaka yapıyorum tabii ki de yani. Enes şimdi şey olmasın, üzülmesin. Neyse dur, çok dalga geçtik yazık. Yani şimdi Enes'in de bazen sapladığı var ama tabii ben izin verirsem. Tamam yeter. Çok çirkefleşmeye gerek yok yani, egoya da gerek yok.
Ama bu aslanım benim, güzelim, yeşilim, hulkum. Ya mükemmel bir alet ya. Ya yemin ediyorum arkadaşlar bakın. Beni tanıyan, bilen bilir. Egodan nefret eden bir insanım. Egoist olan bir insanla asla görüşmem, arkadaşlık bile kurmam. Ama şunu söyleyeceğim. Geçen sanayideyim, yanımda CBR 125 var. CBR motorlarını sevmiyorum, 600 cc üstündeki motorlar hariç. Geçen CBR 125 gördüm yanımda. Abi motor yemin ediyorum üstüne bindim. Ya küçücük ya. Birazcık ben de böyle kalıplı olduğumdan dolayı olabilir ama motorla, benim motorla yan yana koydum. Ya küçücük ya. Zaten CBR 125'te kullanıcılardan da en büyük şikayet şudur. Motor kalıplı, ağır ama 125 cc. Çekişi, gücü falan güçsüz. Belki basar 130. Top speed'i bizim motorlardan yüksektir. Ama kalkışı yani çekişi çok düşük bir motor. Motor ağır olduğu için kalkış yapamıyor. Yani ama CBR 125 falan filan, yani hava 10'da Japon malı havalarına giren insanlar lütfen girmeyin yani. Gerçekten benim motorum yanına geldiğinde küçük duruyor. Vallahi diyorum bak ya. Normalde benim böyle Mondial KD 125F ile ilgili anlattığım videolara bakarsanız, yani ben böyle motoru benim olduğu için böyle şaşanlı anlatmıyorum hiçbir zaman. Bir şey konuşuyoruz kardeşim. Yani şimdi Enes'in de bazen sapladığı var ama tabii ben izin verirsem. Ne oldu lan? Ne oldu?
Beyler odunları alıp yukarı çıkıyor.
Kanki buradan odun ayarlıyoruz, yukarı çıkıyor.
Aynen öyle.
Yukarı derken?
Şuradan yukarı.
Yukarıda ne yapacağız? Motorlar?
Baki motor da çıkar. Aa çıkar lan aslında.
Tamam.
Saçmalama saçmalama saçmalama.
Çıkar lan çıkar. Adam.
Lan yok oğlum, manyak mısın?
Ki motorunu gel buraya böyle koy, buraya, oraya götürme.
Az şuraya koy. Az şuraya doğru falan koy.
Şu kenara koyalım.
Oraya koymasın ya, şuraya koy işte. Oraya niye koyuyor?
Abi daha kafama.
Abi bak benim kaskıma vurup durmayın ya. Ha, bir yerde de fotoğrafı çekme şu motorun be.
Ya vallahi.
Abi yalnız yol çok iyi değil mi?
Ya adamlar çok güzel atar.
Vallahi ya, Tayyip çalışıyor. Yol yaptı, köprü yaptı. Yapma, durdurma. Benim işimi zorlandırıyorsun ya. Oraya ayarlayacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım. Yalnız nasıl sapladım? Bak bak şimdi.
Amına koyayım iki kişiyiz.
Tamam sen çalışır bu top.
Bak bak bak. Yemin ediyorum bak videoda aynısını dedim. Dedim ki bak şimdi Enes'i saplayacağım dedim. Ondan sonra dedim ki Enes videoyu izlerken diyecek ki benim artçım vardı diyecek dedim. Yemin ediyorum aynısını dedi ya. Şunlara bir saplayayım ben. Saplar geçerim. <laughs> Enes videoyu izleyince diyecek ki oğlum bende artçı vardı, artçı. Yalnız nasıl sapladım? Bak şimdi.
Amına koyayım iki kişiyiz.
Tamam sen çalışır bu top.
Bak bak bak. Yemin ediyorum bak videoda aynısını dedim. Diyoruz.
Kapanış yapacağız. Hadi arkadaşlar.
<laughs> Tövbe adam gibi de oraya nasıl koyayım?
Ya abi şunu kes salak salak, adamın babası izliyor. Aynı okuldayız. Sen terbiyesizlik yapıyorsun biz şey.
<laughs> Tabii.
Bak ben imanlı adamım.
Elinden Kur'an dilinden iman düşmüyor. Melih'e motor verirsen direkt çalar.
Seninkini de çalıştıracağım.
Bak ilerletme motoru, kulaklık diyorum. Mikrofon takılı. Eldiven var, eldiven. Attın alta.
Ha, ayaklı çekiyorum oğlum. Böyle bir çalışma şeklim var ya.
Ya düşüreceksin motoru ya.
Ya kim düşürüyor ya?
Bir şey diyeceğim şimdi olmayacak ya.
Benim motorda bu tut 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 sesi yapabiliyor.
Aferin. Ama saplarken de saplıyorum yani.
Ya bu ayağımı buraya koysam yakar mı ayakkabımı?
Bak şurada plastik var, oraya koy.
Ben ayağımı ileri koysam şöyle.
Ben nereye koyacağım? Geri git. <laughs>
You now, looking in the curtains fall. It is searching, it's emerging. We've been waiting for the shadows to raise. On the surface, we are fearless. When we hear it coming, the word is out.
Bak birazdan durunca Enes diyecek ya, hani saplıyordun lan diyecek. Oğlum araba geliyormuş lan. Etme eyleme bak, anlaşabiliriz. Adamsın.
Çok tatlı lan.
Vallahi tombul tombul. Enes'in bu kadar agresif sürme sebebi biraz önce bayağı dalga geçti. <laughs> Ama abi artık ben bunu hep yapacağım ya. Vallahi bak önce böyle ay. Vallahi önceden böyle hep böyle yan yana giderek böyle bir kapışma olurdu, bir hız olurdu. Enes hep yavaş gidiyordu, artık hızlı gitsin ya. Ya. Hız kesici engel var diyor. Ben de kasis bekliyorum. Çukurla hız kesici engel mi olur? 3 kuruşla olur ama. Hadi bakayım. Espriyi anlayan anladı. Güzel basıyoruz yalnız he. Ah, viraja girişe bak. Erkek gibi motor sürüyorum be. Bak şimdi virajı gör. Vaa, bak şöyle deyip var ya bir kaza yapmam yok mu Allah korusun. Var ya ne biçim bir video olur. Abi wow. Düşünsenize ya, Allah korusun. Sağlık meslek burası. Yazıköy sağlık meslek.
Oğlum Enes'i görmedim lan, çarpışıyorduk. Hadi bakayım. Baş başa bir mücadele. Wow. Tamam. Abi işte böyle ya. Lan yavaş yavaş sakin, viraja geliyorsun. Manyak ya. Abi Enes'e gaz vermeyeceğim var ya, yemin ediyorum. Oğlum yapma lan. Manyak. Salak mısın ya?
Ne var birader?
Geri zekalı, dengeyi bozup kaza yaparsak yersin o zaman. Tamam yeter.
Ha?
Bir şey yok, sana demedim.
Allah Allah.
Vallahi.
Adamı giydirdik deminden beri. <laughs>
<laughs> Deme deme, sonra videoda kızar. Dur. Trafik kurallarına uyuyoruz. Bomboş geç. <laughs> Oğlum. <laughs> Şöyle motor üstünde selamlaşmalar, şakalaşmalar, el şaklatmalar, dokunmalar falan çok hoşuma gidiyor ya.
Ne diyorsun abi sen, ne diyorsun?
Ya kardeşim takipçilerimle konuşuyorum, işine bak sen. Nemrud'un kızı yan. Bu dayı ne yapıyor? Yola çıkıyor. Haklı olarak. Şuradan çıkış çok sarıyor ya. Tam böyle viraja böyle yatarak. Ya iki kişi yani artçıyla beraber motor sürmek kadar iğrenç bir şey yok ya. Vallahi ya. Safranbolu Eski Çarşı'dayız ve güzel manevi yollarıyla. Burayı yapmıyorlar ya. Hep böyle maneviyat kalsın diye. Biraz ciğerlerimizi yer değiştiriyor ama maneviyat önemli tabii ki de. Anam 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 anam. Hani trafiğe bak. Ya. Lan yürü lan.
Lan ne yapıyorsun lan? Önümüze atlıyorsun, şekil şekil hareketler yapıyorsun.
Ha yürüsene. Birader önüme atladın bir de duruyorsun ya. Orada atladın ya. Sen niye solluyorsun? Bak burada ne var? Kamera var, yürü. Önüme atlıyorsun bir de konuşuyorsun ya.
Kardeş yürüyüp yürümeyeceğimi sana mı sorayım?
Hayır önüme atlıyorsun kardeşim.
Abi hayır. Ya bir şey var.
Tamam ben de sollayıp sollamamı sana mı soracağım?
Kardeşim sen kamera var, kendini çekmiyor mu o kamera?
Tamam çekiyor, ben solluyorum, sen önüme atlıyorsun.
Adam kornaya basıyorsun, tahrik ettin adamı, adam beni basıyor.
Kimi tahrik ettim?
Bir kere basılır kornaya.
Tamam önüme niye atlıyorsun sen?
Kardeşim sen bak hareket yapma lan.
Sen de hareket yapma, hem duruyorsun.
Ben hareket yapmıyorum, elini kolumu
Hayır hem hatalısın hem de duruyorsun ya. Allah Allah. Al ya.
Bak
Salak ya.
zaten
Bekle sen bekle. Ben bir yetişeyim sana. Abi Tarık bana diyor ki niye solluyorsun diyor. Sen niye solluyorsun o zaman?
Kapalı aynaya bakmadan niye atlıyor?
Abin ya. Yemin ediyorum bu insanlardan ehliyetleri alacaksın ya. Sağa döndü, sağa dönmeyeydi. İyiydi. La Enes de kaçmış anasını. Ya kavga olsaydı? İt Enes.
Ay yok, adam kapıyı açsaydı belki görmüştü orada zaten.
He. Oğlum mis gibi video oldu lan. <laughs> Ya kavga olsaydı?
Niye gidiyor?
Ne oldu?
Adamı orada adamı dövecekti kardeşim. Sen kayboldun gitti.
Oğlum ne oldu sana?
Ne alaka, ne alaka?
Adam
Adam durdu, konuştuk adamla 2 saat.
Ne konuştun?
sen ne atlıyorsun? Aynana bakmadan atlıyor çocuğu.
KAVGA ettik.
Adam nerede?
Gitti sağa döndü.
Neydi adam?
İşte dedi beni tahrik ettin falan, niye solluyorsun diyor. Diyorum sen niye solluyorsun o zaman diyorum. Ne yapacağım?
Takip etme mi diyor?
He?
Tahrik etti
He, kornaya bastım ya, beni tahrik et.
Ne diyordu? Arkama mı diyordu?
He, benim de önüme atladı, ben zor durdum.
Ne yapıyorsun abi? Gidecek olsa gideceğim zaten. Hadi gidelim ya.
Salak ya. Ya kim uğraşacak oğlum sonra? Ya yemin ediyorum bu insanlara ehliyet verirken ne düşünüyorlar ki acaba ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Ha geri mi dönüyormuş? Abi dönüş yapmak için buraya girmesine gerek yok ki. Yol ayrımı var orada, oradan dönsün. Heh, bir de şimdi bunu bekleriz. A few moments later.
A few moments later.
Bak şimdi iyi izle bak.
Ya dur abi ya.
<laughs> Millete laf ediyoruz da kendimiz sanki çok şey sürüyoruz. Kurallı sürüyoruz. Allah'ım ya ne biçim bir gün ya. Allah hayretsin. Olsun abi, şimdi videonun başına koyuyorsun, kavga çıktı. <laughs>
Ha burası kal yavaş.
Biliyorum kardeşim, ben burada kaza yaptım biliyorum.
Herkesten.
Hayır abi bak, ben bir hata yaptım da var ya, yemin ediyorum özür diliyorum ya. Bir hata yaptıysan özür dilemek bu kadar kolay bir şey, zor bir şey değil ya. Hem suçlu hem güçlü. Hayır, ben senin bir şey yapıp yapmayacağına karışmıyorsam sen de benim sollayıp sollamama karışamazsın. Hani derler ya kabahati neydi lan, açıklaması kabahatinden büyük, nasıldı lan o?
Ben de bilmiyorum.
Abi yemin ediyorum atasözlerle alakamız sıfır. <laughs> Lan korktum lan, ne yapıyorsun? Oha! Ayaklarıma ayna gibi lan. <laughs> Manyak, şu an nasıl oturuyorsun sen orada? Manyak ya. Şimdi görürsün sen.
Ne kadar
Oğlum arkaya doğru gitti. Tam düzel lan, yeter.
Yok ki.
<laughs> Manyak ya. Abi millet psikopat ya. Evet şimdi köpek var ve çoban köpeği. Büyük ihtimalle bu bize sıkıntı çıkaracak. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bizi koru.
Dayı ne diyor?
Geçenki dayı değil mi o? Adam ya. Aa sese bak. Nasıl yankı yapıyor aslanım benim.
Babam arıyor lan. Evet arkadaşlar, güzel bir video oldu. Biz biraz eğlendik, biraz da agresif bir gün yaşadık. Niye böyle bir gün yaşadık biz de bilmiyoruz. Ama yine de güzel şey oldu çünkü kaza olmadı, pardon, kavga oldu. Yani güzel atraksiyonlu bir gün yaşadık. Yine elimize yani videomuz çıkmış oldu. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu kapatıyorum.
Kapatma ya.
Yeter oğlum, kaç dakika oldu? Babam aradı zaten, onu arayacağım. Evet arkadaşlar, Mercedes'i gördükten sonra
Like atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
evet, duydunuz Melik Kaplan'ı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Melik, ben, Enes ve Sefa ile mükemmel dörtlü ekiple güzel gazlamalar, motovloglar gelecek. Sadece zaten bizim videolarımız motovlog değil yani. Sadece vlog olarak geçmiyor. Araya eğlenceli eğlenceli şeyler yapıyoruz. Yani eğlenceli video yapmak için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Seneye sınavlar var. İkisini beraber yetiştirmeye çalışıyorum. Bak motoru da temizledim, her yer çamur. Neyse, videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bye bye.